Selamlar iyileşen notlar ailesi, nasılsınız? Umarım notlarınız iyileşiyordur. Bugün hepimizin aklındaki o büyük soruyu çözüyoruz. Benim bilgisayarım gerçekten ne kadar iyi? Yeni bir bilgisayar almayı düşünüyorsanız ya da mevcut canavarınızın gerçek performans dengesini merak ediyorsanız bu video tam size göre. Size dakikalar içinde ekstra program kurmadan Windows'un kendi içinde gizlediği ve çoğu kişinin bilmediği efsanevi bir komut göstereceğim. Bu komut ile PowerShell'de sadece bir satır yazarak bilgisayarınızın işlemcisinden ekran kartına, SSD hızından RAM performansına kadar tüm ana bileşenlerinin ortalama puanını tek ekranda göreceğiz. Hatta yeni bilgisayar alırken hangi puana dikkat etmeniz gerektiğini de anlatacağım. Evet, şimdi o gizli komutu çalıştırma zamanı. İzleyicilerimiz, sakın gözünüz korkmasın. Öncelikle klavyenizdeki Windows arama çubuğuna geliyoruz ve PowerShell yazıyoruz. Çıkan uygulamayı yönetici olarak çalıştırmamız şart. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyin. Tıkladık ve işte terminal ekranımız hazır. Terminal açıldıktan sonra buraya sadece bu tek satırlık videonun altına vermiş olduğum komutu yazıyoruz. Enter'a basıyorum ve işte o beklenen performans puanları karşımızda. Karşımıza çıkan bu tablo Windows'un kendi içinde sakladığı performans testinin sonuçları bize bilgisayarın en zayıf halkasını gösteren çok kritik bir denge raporu sunuyor. Burada bizi ilgilendiren ana skorlar şunlar: CPU skor, işlemci, ekran kartı ve depolama hızı olan disk skor, memory score, RAM hızı. Ancak burada en önemli skor bu listedeki puanların en düşüğü olan rakamdır. Yani minimum skor olarak gördüğünüz bu sayı tüm bilgisayarınızın genel performans puanı olarak kabul edilir. Çünkü bir zincir en zayıf halkası kadar güçlüdür. Eğer disk skor yani depolama hızı düşükse en güçlü işlemciniz bile yavaş çalışır. Peki bu puanlar ne anlama geliyor? Sizin gördüğünüz puan iyi mi, kötü mü? Gelin bu skorların kabaca hangi bilgisayar seviyelerine denk geldiğine bakalım ve yeni bilgisayar alacaklara altın tavsiyeler verelim. Eğer genel puanınız 5'in altındaysa üzülerek söylüyorum ki bilgisayarınız artık temel günlük işler, internet, Word, basit filmler için bile zorlanabilir. Bu bilgisayarda ciddi bir donanım yükseltmesi düşünme zamanı gelmiş demektir. 5.0 ile 6.9 Bu aralık bilgisayarınızın ortalama bir performans sergilediği anlamına gelir. Güncel ofis işlerini, interneti ve bazı eski basit oyunları rahatça oynarsınız. Ancak yeni ve grafik ağırlıklı işler için sınırları zorlayacaktır. 7.0 ile 7.9. İşte burası iyi. İyi bir seviye. 7.0 üzeri puanlar bilgisayarınızın üst düzey bileşenlere sahip olduğunu gösterir. Çoğu güncel oyunu, profesyonel düzenleme ve render işlemlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu sağlam bir performanstır. 8.0 ile 9.9. Eğer 8.0 ve üzeri bir puana ulaştıysanız tebrikler. Sınıfının en iyisi, en güncel ve en hızlı donanımlarını kullanıyorsunuz demektir. Gelecek yıllarda bile performans sorunu yaşama ihtimaliniz çok düşüktür. Yeni bilgisayar alacaklar için altın kural: almayı düşündüğünüz bilgisayarının minimum skorunun asla ve asla 6.5'in altında olmamasına dikkat edin. Özellikle disk skorunuzun SSD hızı yüksek olduğundan emin olun. Çünkü bu skor tüm sistemin tepki hızını belirliyor. Peki sizin bilgisayarınız kaç puan aldı? En zayıf halkası ne çıktı? Yorumlarda benimle paylaşın. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve İyileşen Notlar kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.